Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oyun Dünyası kanalından Nazım. Street of Rage 4'ün 7. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. İyi seyirler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoyu yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar.
Axel Stone.
Underground, yeraltı.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.